Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda nasıl not defteri ile Windows hata mesajı yapılır onu göstereceğim. İlk önce not defterimizi açalım. Buraya do yazıyoruz. Text bir eşittir M S G box parantez açıyoruz. Tırnak işareti, istediğiniz mesajı yazabilirsiniz. Ben hata yazacağım. Daha sonra tırnağı kapatıyoruz. Virgül koyuyoruz. Buraya elli üç yazıyoruz. Tekrar virgül koyuyoruz. Tırnak işareti. Buraya istediğiniz mesajı yazabilirsiniz. Bu başlık olacak. Buraya Windows yazayım ben. Windows error olsun. Daha sonra tırnağı kapatıyoruz. Parantezi de kapatıyoruz. Buraya geliyoruz ve loop yazıyoruz. Dosyayı tıklıyoruz. Buradan farklı kaydet. İstediğiniz kelimeyi yazabilirsiniz ama sonuna nokta V B S eklemezseniz olmaz arkadaşlar. Ben video yazacağım. Nokta V B S enter geldi. Geldi burada. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi hata. Bu sürekli oluyor arkadaşlar. Şöyle yeniden dene derseniz de kapatsanız da iptal derseniz de bunu görev yöneticisinden kapatabilirsiniz. Arama yerine görev yöneticisi yazıp görev yöneticisini açabilirsiniz ya da C T R L Alt Delete tuşlarına basıp buradan görev yöneticisini açabilirsiniz. Burada görevi sonlandır diyorsunuz ve sonlandırıyor. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu videoda intro olmayacak. Çünkü montajdan sonra intro koyulmuyormuş. Yani <laughs> intro olmayacak. Hoşça kalın.